Arkadaşlar merhaba. Bugün Adıyaman Gölbaşı ilçesi Aşağı Azaplı köyündeyiz. Benim ana tarafım Adıyamanlı, baba tarafım da Heletel arkadaşlar.
Bu 11 aylık eniğimiz.
Arkadaşlar ben çocukluğumdan belli yani şöyle söyleyeyim size. Benim dayım var şu anda Fransa'da, o davarı satmıştı. Mesut abim gel, İbrahim kardeşim, onlar da buradalar şu anda. Yardımcı oluyorlar. Çünkü çoban köpeğe saldırabilir.
Gel.
Değil mi Mesut abi?
Aynen.
İti, köpeği biz de tanımıyoruz da yine de
Aynen
Gel oğlum.
küçüklükten açtığımız
yani gene de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Daha önceki videomuzda çoban köpekleri belki davar kıskanabilir.
sahibinden izin aldık şu anda video çekmek için.
Arkadaşlar sahibi de benim dayımın yakın arkadaşı. O da dayım gibi gördüğüm bir insan.
Köpeği çek.
Mesut abi ben sana şunu söyleyeyim abi.
Köpek.
Ben bu köpeğe 7 aylıktı. Tamam mı? Abi şunun boyundaydı.
Aynen aynen.
Ben de orada.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bakın. Şu abi şu ilerideki balkondan ben bu köpekler davara giderken bakıyordum. Tamam mı? Aha bak bunun boyundalardı abi. Yalan söylemiyorum. Aha bunun boyundalardı.
Oğlan oyunda var böyle.
Ben diyordum ki
Herkes de dedi hatta,
Ben de gördüm.
he.
söylediler bu köpekten bir şey olmaz şöyle böyle.
Aynen. Ben diyordum ki abi bu köpek küçücük bir köpek olur diyordum.
Yok.
Ama ben yani aynen 11 aylık arkadaşlar şu anda.
11 aylık şu an.
Abi 7 aylıkken küçücük bir köpekti. Ben şunu sanıyordum, bu köpek küçük kalır, çok büyümez bir köpek sanıyordum. Biliyorum bizim Lady çok büyük bir köpek değildi yani.
Aynen.
Bunun, İbo sen de biliyorsun, Lady büyük bir köpek değildi. Mesut abi ben de sanıyordum ki küçük bir köpek olur sanıyordum ama abi maşallah gerçekten büyümüş.
Gel.
İbo şu anda kaç aylık?
Gel. Gel oğlum. Ayaz.
Vallahi tam bilmiyorum da herhalde 11 aylık falan.
11 aylık.
11 aylık değil mi abi? Abi maşallah çok güzel ya, eli ayaklı.
Aynen. Şöyle yandan çek. Ver bana. Yanına git. Ver bana ver.
Maşallah.
Sen yanına git. Çök. Çök. Köpeği çek. Kafasını çek. Burnunu çek. Uçuk.
Abi maşallah felaket bir köpek ya.
Yeni.
İsmail ver ben biraz çekeyim.
Yandan çek. Asil. Irk var.
Abi ama gerçekten güzel bir köpek.
Bilmiyor. Küçük ya.
Baksana dolmuş.
Küçük bilmiyor. Bilmiyor. Hayvan. Yaşı küçük olduğu için.
Bilmiyor daha bak. Yaşı küçük olduğundan küşkürtmeyi bile bilmiyor daha.
Daha aldanmıyor. Enik.
Küşkürmeyi bile bilmiyor köpek. Yani ayağını kaldırmıyor.
Abi ama gerçekten kurtçul ve çoban köpeği bu köpek.
Babası da dedesi de öyle. Kurt boğmuş baba.
Arkadaşlar bu köpek yani zaten görüyorsunuz. Abi benim üstümde de köpek kokusu var. Ben köpeklerin yanından geliyordum buraya gelmeden önce.
Güzel bir yandan aldım.
Arkadaşlar dediğim gibi şöyle davarı da göstereyim abi, bereketli olsun.
Oğlakları falan göster abi İsmail.
Yok yok köpek köpek.
Bereketli olsun.
Ayaklarımız emmiyor bak.
Bereketli olsun arkadaşlar.
Hadi geçin.
Şöyle içeride de maşallah var zaten. Videoda çok belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle.
Gel abi. Bak.
Gel oğlum gel. Gel oğlum alan. Haydi oğlum lan.
Bilmiyor, bilmiyor. Hadi gidelim.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir video. Hava şu anda soğuk. Mesut abi emeklerinize sağlık abi.
Abi teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben yani daimgil olsun zaten diğer videolarda belirtmiştim. Mesut abi gibi insanlar sayesinde yani bu köpeğe olan aşkım başlamıştı Adıyaman'da. Umarım güzel bir video olmuştur.
Gel.
Kısa bir video çekelim dedik. Mesut abi görüşmek üzere abi.
Köpeği al.
Emeklerine sağlık abi.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
İbo görüşürüz.
Köpeği al.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Nazar değdirmeyin maşallah. Gel.
11 aylık maşallah.
Gündüz de çekelim bir gün.
İnşallah abi.
Davarda filan da.